Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Burak Çelik. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Misafirimiz, konuğumuz var. Çok yakından tanıyorsunuz. Bekir Kaplan abimiz, ziraat mühendisi, zooteknist kendisi. Geçtiğimiz hafta Kars'taydık. Kars bölgesinden bir alım yaptık ama bu haftada özellikle Mart ayı itibariyle almış olduğumuz danalarımızın tartımlarını yaptık. İsterseniz böyle bir üç dört aylık geriye dönük bir değerlendirme yapacağız şimdi Bekir Bey ile. Ama programımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmanız çok kolay. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basarak hızlı bir şekilde anında abone olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçelim. Evet, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçtiğimiz hafta Kars'taydık.
Evet.
Kars'ın yaylalarındaydık. O bölgeden e, kendimiz için değil ama başka bir işletme için dört yüz tane hayvan tespiti yaptık. Onları işletmemize getirdik. Şu anda onlar işletmemizde.
Evet, onlarda bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntımız yok.
Onlar devam ediyor.
Şimdi özellikle e, bu programımızda e, Şubat sonu Mart başı itibariyle yine Kars bölgesinden e, hayvan almıştık, getirmiştik. E, onlarla ilgili birkaç aydır biz tartım yapıyoruz ama bu ay e, yeni, hatta bugün tartım yaptık. Genel olarak bir değerlendirme yapmak istedik bu programımıza. Yani geriye dönük bir üç dört aylık bir süremiz e, oluştu. Bu süre içerisinde tabii hayvanlarımız kış döneminde geldiler. E, Mart'ın başıydı değil mi? Ne zaman geldiler?
Evet, Mart'ın Mart'ın dokuzu.
Mart'ın dokuzunda e, geldiler.
Mart'ın dokuzu.
Tartımlarını yaptık. Hayvanlarımız canlı ağırlık olarak nasıldı o zaman için?
Yaklaşık yüz yirmi kilo ile yüz altmış kilo aralığındaydı.
Evet.
Ee, yüz yirmi kiloluk hayvanlar işte iki yüz kiloya kadar olan periyotlarını işte yaklaşık iki ayda e, tamamladılar. Diğerleri biraz daha hızlı tamamladı iki yüz kiloya kadar. iki yüz kiloyu aldıktan sonra tabii biz rasyonumuzu daha güçlü bir şekilde girdik. Ee, şu an e, normal kilo alımları yaş olarak ve mevsimsel olarak gayet normal seyrediyor.
Şu anda ortalama ne civarlardayız? Yani alım, kilo alımlarında nasıl gidiyoruz?
Ee, şöyle ilk aldığımız e, büyük diye nitelendirdiğimiz hayvanların ortalaması üç yüz on kilo civarında.
Evet.
Biz onu bu mevsimde üç yüz yirmi gibi kurguluyorduk. üç yüz yirmi üç yüz on gibi kurguluyorduk. Arada tabii e, mevsimsel olarak e, Temmuz'a denk gelmemiz otuz dört otuz beş derecelik yaklaşık on beş yirmi günlük bir sıcak periyot artı yüzde yetmiş nemi koyduğumuz zaman e, böyle bir kuru madde tüketiminden kaynaklı bir verim düşüklüğü oluyor. Bu da normal. Çünkü hayvan yemediği zaman da kilo da koymuyor.
Evet.
E, bu tolere edilebilir, daha sonra e, telafi edilebilir bir şey. Diğer gruplar da yine kendi ağırlık e, grubuna göre işte ilk geldiğinde yüz yirmi kilo olanlar şu an e, yaklaşık olarak iki yüz seksen e, kilo civarında, iki yüz doksan kilo canlı ağırlığında. Onlar da yine bir E, Temmuz ayının ve Haziran ayının değişkenliğine bağlı olarak bir on kiloluk, sekiz on kiloluk bir kilo kaybı söz konusu. Ee, diğer gruplarda gayet normal. Ee, bizim işte önümüzde yine kritik bir, bugün Temmuz'un yaklaşık olarak onu, önümüzde yaklaşık bir kırk gün daha böyle sıcak bir periyot var Bursa bölgesi için.
Evet.
Ee, sıcak ve nemli bir bölge var. Ee, sıcağın ve nemin artmasıyla beraber hayvan yemi tüketmiyor. Yani
Evet, yani sıcak aslında olumsuz. Beside olumsuz bir etkiye sahip.
tabii olumsuz. Hı?
Bunun en büyük sebebi e, hayvanın yem tüketimindeki azalma.
Tabii.
Yani hayvan...
Aslında bu zaman kaybı. Hayvan yani yemi yiyip et yapmamazlık yapmıyor. Yem de yemiyor, et de yapmıyor. Sadece süreyi biraz kendi adına uzatıyor.
Anladım.
Ee, gündüz işte sıcaklık otuz beş otuz altı derecelere çıkınca rutubet de bölgemizde çok fazla. yüzde yetmiş yetmiş iki civarında rutubet var.
Evet.
Ee, hayvan gündüz neredeyse hiç kuru madde tüketmiyor. Yani hiç yem tüketmiyor. Bütün yem tüketimini geceye kaydırıyor.
Gece tüketiyor.
Neredeyse evet, yani yüzde ellilik bir kuru madde tüketimi var. Bunun karşılığında aslında yem, tükettiği yeme göre kilosunu koyuyor ama bizim kurgumuz biraz daha hızlı, biraz daha fazla olduğu için yem tüketemiyor.
Evet. Anladım.
Dolayısıyla kilo koyamıyor.
Şimdi şöyle bir şey o zaman, yani biz günlük bir buçuk kilo canlı ağırlık artışı hedefliyoruz ya.
Evet.
Ama yaz dönemi geldiğinde sıcaklardan dolayı günlük bir buçuk kilo değil de bir nokta iki üçlere düşebiliyor ama yem de tüketmiyor.
bir nokta iki bir nokta üçlere düşebiliyor kuru madde tüketimi. Ama işte yem de tüketmiyor. Tabii.
Yani yemi tüketerek kilo almama değil, yemi de tüketmediğinden dolayı, stresten dolayı, sıcak stresinden dolayı bir iki bir üçlere kadar düşebiliyor.
Evet. Hı. Düşüyor.
Ama bu ne zaman? Haziran'ın on beşinden sonra başlıyor herhalde, değil mi?
Evet, Haziran'ın bu bölgede Haziran yirmi bir. Yani bu bölgenin e, gün dönümü dediğimiz periyotla Ağustos yirmi bir.
Evet.
Havaların serinleme periyodu arasındaki iki aylık periyot. Bizim için en kritik periyot. E, tabii bunun aşılma yöntemleri var.
Evet.
E, işte fan sistemleri, soğutma, yani suyla serinletme sistemi ya da ne bileyim e, silaj gibi e, sulu e, kaba yemlerin kullanılmasıyla kuru madde tüketimi arttırılabilir ama biz o kadar yani ahır kendimizin olmadığı için detay yatırıma ihtiyaç duymuyoruz.
Şeye gerek kalmıyor. Yani hani yem tüketmediği için, masrafı azaldığı için tabii süreyi uzatmış oluyor.
Tabii sadece süre biraz uzuyor. Güz periyodunda kesilirken işte biz aklımızdan Kasım gibi, Kasım'ın ortası gibi kesim tarihi koymuştuk.
Yani
Bu belki orada bir hafta on günlük, tabii on günlük bir kaymaya sebep olacak.
Kasım sonuna. O zaman mesela özellikle besicilik yapmayı düşünen e, ya da yapan arkadaşlar için özellikle e, deniz seviyesinden biraz yüksek yerlerde, değil mi?
sekiz yüz metre rakım en ideali. Tabii altı yüz ve sekiz yüz elli beş metre.
Bizim burada rakım herhalde çok az. Deniz seviyesine çok yakınız.
Çok az. Tabii biz e, bir de yakınımızda Uluabat Gölü var.
Nem o yüzden.
E, diğer yakınımızda Manyas Gölü var. E, biz nemin ortasındayız. Biz sebze bölgesindeyiz.
Evet.
Aslında bizim biraz daha böyle rutubetin yüzde altmış olabileceği yerlere çıkmamız lazım. O da işte altı yüz ve sekiz yüz rakımın biraz daha üstü.
Evet.
altı yüz ve sekiz yüz rakım bu biraz daha Eskişehir bölgelerini, işte İç Anadolu bölgelerini e, kapsıyor. Bizim bölgemiz işte yaz periyodunda her şey çok cazip ama yaz periyodunda sıcaklar e, biraz strese sebep olabiliyor.
Strese sebep oluyor. O yüzden özellikle besicilik yapmayı düşünen ya da yapan arkadaşların e, sıcaktan biraz daha uzak olduğu sekiz yüz altı yüz metre yüksek, yani rakımın altı yüzün üzerinde sekiz yüzün üzerinde olduğu bölgelerde eğer hayvancılık yaparlarsa biraz daha az etkileneceklerdir ve böylece o periyodu, yani yaz dönemini daha çabuk...
Bu sıcak periyodunda biraz daha az etkilenebilirler.
Şimdi evet, rakımın mesela altı yüz sekiz yüzün üzerinde olan yerlerde de kış döneminde bir dezavantaj oluyor mu?
Tabii o da oranın dezavantajı. Tabii onu da aşmak için belirli şeyler gerekiyor. İç Anadolu'da misal e, ya da diyelim ki altı yüz sekiz yüz metre rakımın üzerindeki bölgelerde eksi on beş dereceye düştüğü anda orada da ekstra enerji ihtiyacı doğuyor hayvanda. O zaman tabii o zaman da masraf artıyor.
Masraf artıyor.
Siz kiloyu korumanız için aynı rasyona e, yine kurgunuzun altında kilo almanız mümkün. Her bölgenin kendine göre belirli periyotlarda avantaj ve dezavantajları var.
Anladım. Yani yükseklik yaz dönemi için iyiyken ama kış dönemine geldiği zaman kış dönemi için de bir dezavantaj olabiliyor.
İyi. Tabii.
Şimdi özellikle bizim e, bu üç grubumuz, yani yüz yirmi kilo ile başlamıştık değil mi?
Evet. yüz altmış kilo, yüz kırk yüz altmış kiloyu.
Gruplarımız yüz yirmi, yüz kırk ve yüz altmış kiloydu.
Aha.
Şu anda bu gruplarımızda aşağı yukarı ortalamamız,
Bir sekiz kilo sapmayla işte üç yüz yirmi olması gereken üç yüz on, işte iki yüz doksan üç yüz olması gereken iki yüz doksan, işte iki yüz seksen diye kurguladığımız iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş gibi.
evet, evet,
Bu da normal kabullenilebilir.
anladım.
Yani daha sonra tolere edilebilir bir aralık. Haydi! Haydi oğlum, haydi aslanlarım, haydi paşalar, haydi aslanım.
üç yüz on sekiz kilo ortalamada olan grubumuz şu anda geçiyor. yüz altmış kilo ortalamayla girmişlerdi. Şu anda üç yüz on sekiz kilo ortalamadalar. Evet.
Dediğim gibi yem kaybı olmadığı sürece sıkıntı yok.
O zaman e, aslında şunu söylemekte fayda var. Özellikle bu yaz dönemindeki, yani iki aylık e, sıcak stresinden kaynaklı olarak hayvanların günlük yem tüketimlerinin azalması ve buna bağlı olarak kilo artışlarının da düşük olması ama havaların serinlemesiyle birlikte o zaman ne yapılabilir?
Evet.
Rasyondaki değişiklikle hani bir nokta beş, bir nokta altıyı
Onu bir nokta ikilere, bir nokta üçlere çekilebilir. İşte.
yo yo yaz döneminde düştü ya Bekir Bey, yani bir iki bir üçlere düştü ya.
Aha. Evet.
O zaman e, sonbahar döneminde de bunun bir yedi bir sekizlere değil mi?
Tabii, tabii. Onu ötelenebilir. O ötelenebilir.
Heh.
Orada da onu tolere edebilir. Hayvan onu onu kaldırabilir.
Yani yani arkadaşlar şunu şunu şöyle düşünmeyin. Yani yaz dönemi geldiğinde özellikle rakımın düşük olduğu yerlerde iki ay boyunca, iki ay, iki buçuk ay boyunca günlük bir nokta iki bir nokta üç canlı ağırlık artışı alıyoruz. Bu bir dezavantaj ama e, elimizde e, bir rasyon formülü var. Yani bir formülasyonumuz var.
Evet.
Yani istersek Biz istediğimiz yerde gaza basıp günlük canlı ağırlık artışlarını bir altıdan bir sekizlere, bir yedilere, hatta ve hatta çok gerekiyorsa iki kilolara, değil mi?
Tabii. Tabii.
Mesela diyelim ki biz yaz periyodu diyelim uzun geçti.
Mesela bizim bölgemiz için ilkbahar ve sonbahar, ekseriyatı sonbahar mükemmel bir periyot. Siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz sonbaharda.
Değil mi?
Evet, o zaman rutubet düşüyor. E işte ellilere, kırk beşlere falan düşüyor rutubet. Sıcaklık da yirmi iki yirmi üç derecede çok güzel bir hava oluyor. Tabii hayvan da bunu iyi değerlendiriyor.
İdeal.
Bir de bahar periyodunda bizim e, böyle bir dönemimiz var.
Evet.
Bahar periyodunda hastalıklar biraz daha belirleyici olduğu için güz periyodu biraz daha önemli bizim bölgemizde.
Evet.
O bizim bölgesel avantajımız. Bu her bölge için değişir. Yani İç Anadolu için, Karadeniz için.
Yani evet. Yani yani burada benim anladığım şu. Önemli olan baş, başlangıçtan kesime kadar ortalama canlı ağırlık.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Yani bu şunu demek, yani şu anlama gelmiyor. Yani her ay hayvan elli kilo canlı ağırlık ya da kırk beş kilo canlı ağırlık alacak diye bir şey yok. Yaz periyodunda bu otuz kiloya düşerken e, güz dönemine geldiğimizde de bunu elli altmış kilolara kadar çıkartabiliyoruz.
Tabii. Tabii. Bu et, yaklaşık olarak et ırklarında da böyle.
Evet.
Et ırklarında da geçen yılki bizim çalışmalarımızda e, Temmuz ve Ağustos periyodu et ırklarında bir nokta iki ile bir nokta üç arasındaydı. Ama biz onları öyle olacağını bildiğimiz için bahar periyodunda e, işte ilk yüz günlük periyotta iki kilo ile geçtik. Hem ucuzdu, e, işte yan yana koyduğunuz zaman sezonun sonunda bir nokta altı, bir nokta altı buçuk gibi bir e, canlı ağırlık artışına mukabil e, stabil değil. Bizim gibi yani yem tüketmediği sürece, kuru madde tüketmediği sürece hayvan kilo alamıyor. Bu da sıcakla alakalı.
Evet. Yani ben şunu e, özellikle yetiştiricilerimize, üreticilerimize, bizi izleyen kesime şunu özellikle söylemek istiyorum.
E, bir,
Yani her ay hayvan standart elli kilo canlı ağırlık alacak diye bir şey yok. Çünkü mevsim şartları, hava şartları, iklim şartları e, buna müsaade etmeyebilir.
evet.
Yani işte yaz döneminde hayvan sıcak stresine girip e, günlük bir nokta iki bir nokta üç alabilir.
Evet.
Ama burada önemli olan e, teknik bilginin, yani o rasyon bilgisine hakim olmanın önemi çok büyük.
Hı hı. Evet.
Çünkü o dönemde aldıramadığımız kiloları güz periyodunda iki kilo gibi, değil mi?
Kiloyu güz periyodunda ya da bahar periyodunda tabii.
Yani iki kilo gibi, bir sekiz gibi aldırabiliyoruz ve bizim için önemli olan ortalama.
Tabii ortalama.
Yani başladığımız günden bitirdiğimiz güne kadar ortalama bir buçuk. Hedef nedir? Bir buçuk mudur? Bir dört müdür?
Yaklaşık bir nokta beş gibi. Evet.
Ortalama bir buçuk.
bir nokta kırk beş ile bir nokta beş arasında bir değer.
Evet.
bir nokta elli arası.
Bu, bu ortalamayı normalde siz zaten her besi periyodunda yakalıyorsunuz, değil mi?
Tabii tabii yakalıyoruz.
Tamam. Şu anda da zaten yaz periyodunda olduğumuz için beklediğimiz rakamlar çıktı.
Tabii şu an ya bu mevsimde anca bu kadar. Yani insanoğlu bir şeyler yapamıyor ki hayvanlar bir şey yapabilsin. Yani gündüz o sıcakta sadece hayvanlar yatıyor ve su içiyor. Ee, yaz periyodunda kesilen hayvanların bile randımanları kışa göre daha düşük. Çünkü yaklaşık günde elli litreye yakın su tüketiyorlar.
Evet.
kırk beş elli litre bu müthiş bir oran. Serinleme mekanizmaları yok.
İnsanoğlu gibi değil.
Evet.
E, dolayısıyla e, bizim onlara yüksek enerjili yemler yedirip onu tekrar son e, sıkıntısız bir şekilde tükettirmemiz biraz zor. Ekstra yatırımlar istiyor. İşte e, serinletme sistemleri, fanlar, işte su soğutma sistemleri.
Tabii. Maliyet.
Maliyet, bu da kiralık ahırlarda pek mümkün değil. Yapabilen varsa yapsın.
Evet, yok.
E, e, önemli olan e, nihai sonda sizin kurguladığınız kar.
Hedef.
Tabii, tabii, aynen.
Hedefe ulaşabiliyoruz mu? Ulaştığımız takdirde sıkıntı yok.
Evet.
Zaten özellikle e, besiciler için hangi dönemde besi yapacaklarının, yani besinin de bir dönemi var. Yani elbette ki yılın on iki ay besi yapılabilir ama özellikle bu dönemleri çok iyi planlamaları gerekiyor. Yani yazın stresin, sıcaklığın, yem tüketiminin az olduğu dönemleri mesela hayvanları küçük olarak geçirebilirler.
Tabii. Ya bu şöyle bir mantık.
Yani burada planlama çok önemli değil mi?
Planlamayla alakalı, kesinlikle planlamayla alakalı. Kışın e, misal hayvan soğuktan kilo almıyor. Siz o periyodu daha küçük kilolarda geçirebilirsiniz.
Mesela
Yazın e, sıcaktan kilo almıyor. Siz o periyodu daha küçük kilolarda geçirebilirsiniz.
işte önemli olan da bu planlamayı yapabilmek.
Bahar ve tabii ama e, hayvanın e, mevcut kesimlik ömründe yaklaşık işte sekiz ay ya da dokuz ay e, yani da buzağılığın bir üst kademesi danadan alıp e, kesime kadar götürdüğünüz evre yaklaşık sekiz dokuz aylık periyotta mutlaka bir evreye denk geliyor.
Denk geliyor.
Ya kışa denk geliyor ya yaza denk geliyor. Bu kaçınılmaz.
Evet.
E, fakat bunun da şöyle bir avantajı var. O periyotta yem yemediği için kilo almıyor. Sadece süre uzuyor.
Evet.
E, süre uzadığı zaman da ileriye dönük rakam geriye dönük kiloyu belirlediği için siz parasal olarak herhangi bir zararınız yok.
Tabii.
Bilakis faydanız var. E, yani bunları yan yana koymak lazım.
Bir de o... Evet.
E, önemli olan burada bana göre bu verimin yönetilebilmesi.
Evet.
Yani nedir? Bir defa freniz olmayacak, hayvan ölmeyecek. Hastalıklardan kilo almamazlık olmayacak. Bu sıcak olabilir, bu tolere edilir.
Çok önemli. Tabii.
Ee, yaz yazdan sonraki o serin periyotta da işte gerekli olan yüklemeyi yapabilmek. Yani bir nokta beş kurguladınız, bir nokta yediye çıkabilmek ya da bir nokta sekize çıkabilmek. Geçmişe dönük bu iki aylık kaybı güz periyodunda iki ayda tolere edebilmek. Ee, sonuçta bu bir maraton koşusu, dokuz aylık uzun bir periyot ee, ve önemli olan burada karlı çıkabilmek ve verimli olabilmek.
Evet.
Bunu sağladığınız sürece hiçbir sıkıntı yok.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişizdir.
Özellikle özellikle e, Mart ayında almış olduğumuz hayvanları Temmuz ayın itibariyle dört aylık dönemini değerlendirdik. İnşallah sizler için de faydalı olmuştur diyorum. Buradan hepinize hayırlı günler diliyorum.